Şimdi bu muhteşem tarihi görevimizin kapanış noktasına geldik. Bu kapanış noktasında şöyle bir kapanışla sizi bir kere de alnınızdan öpüp bağrıma basmak istiyorum. Ey yürekleri dağlar kadar büyük ve azimleri kayalar kadar sağlam milli görüşçüler, Saadet Partililer! Ne olursa olsun gelecekten asla ümit kesilmeyecektir. Tarihe bakın, inancınıza sarılın, milli görüşe sarılın. Zulüm ebedi olamaz, kötülük mutlaka hüsrana uğrayacaktır. Olanları ve olacakları bilmek, sadece entrikalar nasıl döndüğünü dahi anlamaya yarar. Bu da önümüzde aydınlatıcı ışık olur. Bildiğimiz arttıkça daha iyi nasıl mücadele edeceğimizi de daha iyi biliriz. İnsan bastığı zemini tanırsa kaymadan nasıl duracağını da bilir. Onun için bu gerçekleri dile getirdik. Şimdi hep beraber bütün gücümüzle çalışacağımıza söz vererek bu tarihi mitingimizi noktalıyoruz. Hazır olun, ellerinizi kaldırın, canınızla, yüreğinizle gerçek milli görüşçüler olarak haykıralım. Hep beraber tekrar ediyoruz. Allah'ın izniyle yeryüzündeki zulümlere son vereceğiz. Bu yolda yeryüzünde adil bir düzenin kurulması için vahşetin durdurulması, adaletin, barış ve huzurun temini için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Gazvanız mübarek olsun. Zafer inananlarındır. Zafer yakındır. Zalimlere lanet birlik kurtuluşa vesile olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Artık her ozan bayrağın inmesin.